Selamünaleyküm tekrar beyler bayanlar. Şimdi ben e, Among Us'un Steam üzerinden parasıyla almış oynayan bir oyuncuyum. Ve eskiye yönelik şapkaların bedava nasıl alındığını basit bir şekilde sizlere göstereceğim. Bu videoyu çekmeden bir on beş yirmi dakika önce ilk olarak kendim yaptım. Oluyor mu diye yanlış bilgi vermemek için oldu. O yüzden neyse hızlıca olaya gireyim. Rastgele bir e, oyun kuruyorsunuz. Nerede kurduğunuz önemli değil. Public'den bir oyuna da girebilirsiniz. Local'den bir oyun da kurabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ben bu şekilde yaptım. O yüzden aynı şekilde göstereceğim. Girdik. Gördüğünüz gibi bende de var. Şapkalar, maskeler. Yaklaşık yirmi küsür tane e, şu gördüğünüz bütün şapkaları verecek sizlere. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi üç tane. Aynen yirmi üç tane şapka verecek. Neyse uzatmayayım. Windows tuşuna basıyorsunuz. Tarih ve saat ayarları diyorsunuz. Tarih ve saat ayarları. Saati otomatik ayarla yazan yeri kapatıp değiştire basıyorsunuz. Ve burayı tam olarak, bura önemli, bayağı önemli. on Ekim iki bin on dokuz yapıyorsunuz arkadaşlar. on Ekim iki bin on dokuz ve değiştire basıyorsunuz. Ben geri düzeltiyorum çünkü, e, yaptığım için. Ve isterseniz kapatın geri açın. İsterseniz bir beş dakika bekleyin. Artık size kalmış, fark etmiyor. Her türlü oluyor. Daha sonra yaptıktan sonra buraya kadar. Daha sonra tarih ve saat ayarlarını geri açıyorsunuz oyundayken. Saati otomatik ayarla yazan yeri açık hale getiriyorsunuz. Yani bilgisayar kendine geri geliyor. Tarih ve saat ayarları. Ve alt F dört çekiyorsunuz. Bu kadar. Daha sonra arkadaşlar, e, diğer skinleri de almak için gene tarih ve saat ayarlarına tıklıyorsunuz. Otomatik ayarları kapatıyorsunuz. Değiştir diyorsunuz ve burayı yirmi beş Aralık iki bin on sekiz yapıp değiştiriyorsunuz. Değiştirdikten sonra tekrar oyunumuza giriyoruz. Oyun açıldıktan sonra lokal dedim ben. Create game diyorum. Bağlandım. Hafif bir bekleyin veya kapatıp geri açın. Fark etmez. Aynı taktikle. Bu yılbaşı skinleri ve Cadılar Bayramı skinleri de sizde olacak. Yani bu skinlerin tamamı yılbaşı ve Cadılar Bayramı'na özel. Bu ikisini yaptıktan sonra tüm skinlerin sahibi olacaksınız.
Hepsi bu kadar. Eğer ki arkadaşlar sizlere de şapkalar gelirse, hani insanlık ölmedi ya, bir abone ol tuşuna bas, beğen, aşağıya yaptım oldu eyvallah yaz. İnşallah işinize yaramıştır. Bay bay.